Grand Prix heyecanı on bir Mayıs'ta. Biletini Vodafone aracılığıyla al. Hamilton'la pistte bir tur atma şansı kazan. Üstelik kazanırsan Hamilton seni cebinden arayıp haber verecek. Ayrıntılar Vodafone nokta com nokta tr'de. Vodafone, anı yaşa.
Bilgisayarı Beko'dan alın, işi şansa bırakmayın. Evinize kadar gelen ücretsiz servis ve kurulum hizmeti sadece Beko'da. yedi gün yirmi dört saat açık çağrı merkezi sadece Beko'da. Beko, dünya markası.
Evet sevgili izleyiciler, şimdiki zamanda gergin bir Mayıs'ı konuşmaya e, devam ediyoruz. E, konuklarımıza tekrar döneceğim ama telefon hattımızda bugünün başka bir e, mağdurlarından belki de e, bir sendika başkanı var. E, İsmail Hakkı Tombul e, hattımızda. Sayın Tombul, iyi akşamlar. KESK Genel Başkanı.
İyi akşamlar, iyi yayınlar, merhabalar.
Merhabalar. E, efendim e, bir Mayıs geldi geliyor derken bugün aslında biraz da olaylı geldi. E, siz de bu gerilimde hep ön sıralarda yer aldınız.
Evet.
E, bu gerilimin düşürülmesi için uğraştınız ama Taksim'den de ısrarınızdan vazgeçmediniz.
Evet. Evet.
E, bugün neler yaşandı? Öncesinde KESK olarak neler öngörüyordunuz? Bugün neler yaşandı? E, ve böyle bir gerilimin tarafı olmak e, KESK'e bir şey kazandırdı mı, kaybettirdi mi? Bugünün bilançosunu nasıl çıkarıyorsunuz?
Tabii. Biz e, bugün e, demokratik bir biçimde e, on binlerce, yüz binlerce emekçiyle e, Taksim Meydanı'na gelip Taksim Meydanı'nda barışçıl demokratik bir eylem gerçekleştirmek isteğimizi ifade etmiştik. Orada da e, bir Mayıs'ı kutlayacağız. E, otuz bir yıl önce yaşamını yitiren emekçileri anacağız demiştik. Öngörümüz buydu. Ee, en son bütün bu tartışmalardan sonra daha önce üç kol, kol kortej olarak belirlediğimiz şeyi tek kola indirdiğimizi e, söyledik ve tek kol e, üzerinden de e, yürüyüşü gerçekleştireceğiz demiştik.
Tek kol derken tek KESK kastetmiyorsunuz değil mi?
Tek tek kortej, tek evet tek e, kortej. Daha önce biliyorsunuz üç.
KESK değil ama değil mi efendim? Birkaç sendika.
Tamam.
Nasıl?
Tamamı.
Tamam.
Tamamı, tamamı.
Evet.
Daha önce biliyorsunuz KESK Şişhane'den, Disk Şişli'den, e, Türk İş ise e, Dolmabahçe'den gelecekti. Oysa e, biz e, daha sonra e, bunları, bütün bu gerilimleri azaltmak için e, Önce dedik ki bir kolay yani indirelim, sadece Şişli'de toplanıp yürüyelim, bu böylece gerilimi azaltmış oluruz demiştik.
Sayı, sayıyı azaltmış mıydınız Sayın Tombul?
E, hayır, hayır, sayıyla ilgili bir azaltmamız söz konusu değildi.
Evet.
Ama bir haftadır e, İstanbul Valiliği'nin, e, Başbakan'ın, hükümet yetkililerinin yaptığı açıklamalar sanki İstanbul'da bir iç savaş görüntüsü havası veriyordu. Sanki İstanbul'da emekçiler bir Mayıs'ı kutlamayacak da e, iş, Taksim'in işgal edilmesine e, edilmesini isteyen e, düşman, düşman kuvvetlere karşı Taksim'i e, kutlama, e, koruma çabası içerisinde oldukları havası verilmişti. Bütün bunlar tabii kuşkusuz sayının e, katılımını doğal olarak etkiliyordu. Olumsuz bir katılım e, ortaya koyuyordu. E, sayıyı bizim azaltmamız değil ama bu yaşanan e, ortam, bu gerilim ortamı sayıyı maalesef azaltmıştı.
Peki bu yani az önce Sayın Görgün'e de sordum, Disk Genel Sekreterine, size de aynı soruyu yinelemek istiyorum. Taksim'deki ısrarınız sadece anma mıydı? Yani daha öncesinde de bu anmalar yapılıyordu. Yani sınırlı sayıda temsilciler geliyordu ve Kazancı Yokuşu'nun başına karanfil bırakılıyordu.
Ama an, an, ama
Bu sene neden bu kadar ısrarcı olundu? Taksim sizin için ne anlam ifade ediyor?
ama şimdi ama biliyorsunuz biz sadece bu yıl değil, geçen yılda Taksim Meydanı'nda kutlama konusunda ısrar etmiştik. E, bu yıl ilk kez bir e, geçen yılda Taksim'e çıkacağız demiştik.
Ama biz çıkacağız demediniz.
Hatta geçen yıl Kazancı Yokuşu'na kadar da gelmiştik biliyorsunuz. Yani e, orada bir e, bu seneye özgü, bu seneye e, ilgili bir sorun değildi bu. Biz geçen yıldan itibaren e, bu o, kaygımızı, bu çabamızı söylemiştik. E, ama hükümetin tutumu e, bir Mayıs Taksim Meydanı'nın Taksim'de kutlanmasına olanak vermedi. Bugün Taksim Meydanı'nın havasını, e, Taksim Meydanı'nın durumunu bütün Türkiye izledi. Hükümetin Taksim Meydanı'na izin vermeme gerekçelerinden birisi neydi? Efendim kamu düzeni bozulur, trafik e, aksar, e, bütün İstanbul oradan gelip geçiyor, e, kamu düzenini korumak lazım. Bugün Taksim Meydanı'nın havasını bir kez daha gördünüz. Taksim Meydanı'ndaki hava nasıldı? Bütün Taksim Meydanı kelepçelenmiş, barikatlarla kapatılmış. Taksim'e çıkan bütün yollar bizzat e, hükümet tarafından, İstanbul Valiliği tarafından kesilmişti. Demek ki burada hükümet e, işte yolları, meydanı biz kapatırsak sorun olmaz ama siz demokratik barışçıl bir etkinlik gerçekleştirmek için kapatmaya çalışırsanız izin vermeyiz anla, e, anlayışı hakimmiş. E, bugün e, bütün İstanbullular valiliğin aldığı neredeyse aldım dediği olağanüstü hal önlemleriyle, sıkı yönetimi andıran önlemlerle, e, faşizan eğilimler andıran önlemlerle adeta felç oldu.
Peki bugün e, siz e, saldırıların belki de e, merkezinde olan Disk Genel Merkezi'nde miydiniz? E, neler yaşandı orada anlatır mısınız?
Evet, evet, sabahtan iyi.
Birazdan Tayfun Bey'e de soracağım onu ama e, sabahın ilk saatlerinden beri orası bir yoğun bir polis saldırısına uğradı herhalde, değil mi?
Tabii. Tabii sabahın saat tabii sabahın saat altısından beri e, taksi, e, Disk e, Genel Merkezi'nde önce polisler e, saldırdılar. Sonra e, önce gaz bombası, su sıktılar, e, jopladılar içeri, Disk merkezine girmek için zorladılar. Daha sonra iş bu hale geldi ki Disk binasının içine bile gaz bombaları atıldı. İçerideki insanların nefes alması bile olanaksız hale getirildi. Düşünün, kapalı bir mekana gaz bombası atıldığında ortada nasıl bir sonuç çıkar? Nefes almakta zorlanır insanlar. Yani yaşamsal sorun ortaya çıkar. Adeta can güvenliği tehdit eden durum ortaya çıkmıştı. Sonra Şişli Halaskarı Gazi Caddesi'nde de benzer görüntüler, İstanbul'un birçok yerinde benzer görüntüler ortaya çıkınca, açığa çıkınca biz e, bu eylemi, bu etkinliği emekçilerin daha fazla sorun yaşamaması için e, hemen başlattık. Taksim'e doğru yürüyüşe geçtik ama önümüz kesildiği yerde de bitirdik.
Anladım. Peki e, teşekkür etmeden son soru soracağım. iki bin dokuz bir Mayıs'ında kararlı mısınız çıkmaya?
E, e, yani daha iki bin dokuza henüz e, çok zaman var.
Peki.
E, onun için şimdiden bir şey söylemek zor ama demokratik bir e, süreci işletmeye devam edeceğiz.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Tombul. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi e, tekrar bugüne dönelim. Az önce sorduğum soruyu size yineleyeyim. E, sabah saatlerinden beri Disk yoğun bir polis saldırısına uğradı. Siz bir kere bekliyor muydunuz? Hı hı. Önce hazırlıkları anlattınız. E, İstanbul dışından gelecek üyelerimizin çoğu gelemedi dediniz. Yolları çevrildi. Sabah neler yaşandı? İlk saldırı nasıl başladı? Siz orada mı kaldınız gece bir kere?
Tabii tabii biz bazı yöneticiler ve bazı arkadaşlarımız orada kaldık. Yani mesafe uzun gidip gelme e, noktasında olmayan, bir de geceliğin otobüslerimizi izleyelim, bir problem varsa yardımcı olalım diye e, orada kaldık. E, sabahtan da işte dışarıdan gelen e, araçlarımız, özel otobüsün dışında yani küçük araçlara gelenler daha rahat gelip gel, e, diske girebilirler. Şimdi saat e, altıya doğru diske girişler yapıldı. Dışarıdan gelen için ufak üçerli, beşerli, onarlı arkadaşlarımız geldi ve sabahleyin altı yirmi geçe sularında polis e, bizim e, evimize saldırdı. Yani diske saldırdı. Disk genel merkezine saldırdı. Bu saldırıyı e,
Ne yaptı saldırarak? Yani gaz bombasını ilk o, o anda mı attılar?
evet evet e, kapıdaki e, arkadaşlarımıza, yani kapının önündeki e, olan